Ee, Göle Garnizonu'nun bir kapalı gazinosu var. Bir de onun yanında açık çay bahçesi vardı. Bir bahar günü. Eşim dedi ki ya arkadaşlar, yani lojmanda oturan diğer hanımefendiler beni oraya çaya işte içelim diye davet ediyorlar ama ben sen bilirsin dedim. Hani onlar da baskı yapmış arkadaşlar. Ya bu bahçe kapalı kısmı anladık ama burada da olmaz, sen abartıyorsun gibilerinden. Tabii dedi ki ya gideyim o zaman. Gitti. Bir on beş yirmi dakika geçti. Baktım ağlayarak geliyor. Garnizon komutanı arkadaşlarının yanında kıyafetinden dolayı kovdurmuş eşini. Bir müddet sonra bir karın ağrısı başladı. Garnizonda bir askeri revir var. Başında da bir üsteğmen tabip arkadaş var. Dedim ki ya böyle böyle benim hanım rahatsız, bir getirmek istiyorum. Ya durum böyle böyle, ona bakabilir miyiz? Dedi komutanım bakamayız. Allah Allah, niye dedim ya. <laughs> Dedi komutanım garnizon komutanı başörtülere bakmayı yasakladı. Ee, Ankara'da e, bir tabip abimiz var. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ndeyken albay rütbesinde eşi başörtülü diye Yüksek Askeri Şura kararlı atmışlar dışarıda. Bir muayenehanesi var. Onu aradık. Dedi ki Güray eşin kanser.